Her ay yapılan ve Düzcelilerin sorunlarının en yetkili mercilerce dinlenmesini ve çözüm bulunmasını sağlayan Halk Günü toplantısının Mayıs ayı Halk Günü toplantısı İl Milli Eğitim Müdürlüğü toplantı salonunda yapıldı. Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı'nın katılmadığı toplantıya Vali Yardımcısı Adem Keleş başkanlık yaptı. Halk Günü öncesinde açıklama yapan Adem Keleş 50'ye yakın başvuru aldıklarını belirterek bu toplantıları her ayın ilk salı günü yapıyoruz. Halk Günü toplantısına 50'ye yakın başvuru oldu. Vatandaşlarımızın şikayetlerini, isteklerini, önerilerini il müdürleri ve görevli arkadaşlarımızdan oluşan bir kurul dinliyor. Bu ayda Ramazan'ın bereketiyle halkımızın dertlerine deva, şikayetlerine çare bulacağız diye konuştu.
Her ay düzenli olarak yaptığımız bu Halk Günü toplantılarımıza bugün Sayın Valimizin talimatıyla ona vekaleten ben başkanlık edeceğim. Bu toplantıları her ay düzenli olarak her ayın ilk salı günü vatandaşımızın derdini, şikayetini, isteklerini, önerilerini dinlemek üzere kurul olarak il müdürlerimiz, görevli arkadaşlarımızdan oluşan bir kurulla dinliyoruz. Burada bu ayda Ramazan'ın bereketiyle inşallah buraya gelen müracaatçılarımızın dertlerine deva, şikayetlerine çare bulma açısından güzel bir toplantı olacağını umuyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bugün de zaten sanıyorum 50'ye yakın bir müracaatçımız var. Onları bir an önce alıp dileklerini, isteklerini, şikayetlerini dinleyeceğiz.